Merhaba. Nasılsın İsra? İyi misin? Bravo İsra, harika. Vay vay vay, İsra yüzmeyi öğrenmişim. Vay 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 İsra abla sen mi geldin? <laughs> Yüzmeyi öğrenmişsin. Oh, Ravza da oradan sesleniyor bize. İsra gidelim mi Ravza'nın yanına?
Allah buradan kayacağım.
Kim buradan kayacak? Gel Ravza'nın yanına gel. Bence burada ol. Ravza. Vay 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 Ravza abla. <laughs> Hoş geldin. Ne yapıyorsun? Yoksa kaydıraklarda eğleniyor musun? Vurdun mu? Bir yere mi vurdun? Çizdin mi yoksa? İsra nereye gitti? İsra nerede? Yüzüyor mu yoksa?
Ben de buraya gideceğim. Arkadaşlar
Nerede? Nereden kayacaksın arkadaşım? Senin şortunu yesinler. Bekle arkadaşım. Hemen. Nereden kayacaksınız ikizler? İsra, Ravza. El ele mi kayacaksınız? Tamam hadi bekliyorum, hadi çabuk. Evet. Şimdi ikisi de üst üste kayacak herhalde. Aqua Parkımız da çok eğlenceli, çok güzel. İkizlerimiz de geliyor. Evet İsra, Ravza, İsra. Bence buraya gel İsra. İsra buraya gelseydin ya. Kaydı mı? Sen de gel. Gel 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 gel. <laughs> Harika, çok eğlenceli ya. Herkes sizin... Heh.
Sırta sırta. Gelin mi şurada?
Hangisine? Nasıl? Aa, sırt üstü mü kayacaksınız yoksa? Buradan yatarak kayın bence. Böyle yatın. İkiniz de yatın da kayın. Allah. Evet. Bu ortadan ikiniz yatarak gelin bence. Hadi bakalım. Eğlenceli aquapark. İkizler bugünü sabırsızlıkla bekliyordu tabii ki. Evet. Evet kızlar. İsra, Ravza. Hayır öyle değil. Öyle İsra gibi. <laughs> İsra geldi. <laughs> İsra beni ıslattı. Ravza geldi. <laughs> Ravza böyle eğlenceli miymiş? İsra ne oldu? Su mu içtin biraz? Afiyet olsun. Bence de bir şey olmaz. <laughs> İçtin mi? <laughs> Sen?
Biraz bundan beraber kayalım mı?
Hangisinden?
Yeşilden.
Arka arka arkaya mı kayacaksınız? Tren gibi mi? Tamam hadi kayın bakalım. Sizi bekliyoruz.
Hangisinden geleceksiniz? Yeşilden mi? Evet. Hangisi? Yeşil mi? Evet, doğru bildik arkadaşlar. Birbirinize sarılın. Sarıl sarıl. Sarılın birbirinize. Çocuklar gelecek. Gelin hadi gelin bakalım. <laughs> Ne yapıyorsunuz ya siz? Birbirinize sarılıp mı kaydınız?
Evet.
Aa, harikasınız.
Bu sefer de ben turuncudan yan yana kayacağım.
Tamam o zaman bence görüşürüz diyelim.
Yerinde dur.
Görüşürüz diyelim. Sonra kayabilirsiniz.
Yan yana kayın. Görüşürüz. Görüşürüz. Abone olmayı, zilini basmayı ve like atmayı unutmayın.
İsa,
Hoşçakalın. Hoşçakalın.
abone olmayı.
Tintine bakmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Görüşürüz. <laughs>